Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rust'ta raid videosu çekeceğiz. Yanımda Furkan var. Hoş geldin Furkan.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bir tane ev bulduk da yanımızda patlayıcı vardı. Maksat temizlensin diye bir sıkıyoruz. Büyük ihtimalle raid kulesi.
Çok işsiz var ha, taret maret çıkabilir ama.
Yalan. Ben videoya girdim. Senin ne olur ne olmaz.
Astır girme girme.
Eyvah. Taret koymuş mı?
TP'leneceğim ben, kendim toplarım, sıkıntı yok.
Tamam. Roketleri falan al gel.
TP'leneceğim direkt.
Tamam. 30 roket falan al gel hacı.
Götürüm topu.
Furkan roketleri aldı. Getirdi eve. Hacı zemine vur.
Hocam. Efendim?
Zemine zemine.
Yok ya, direkt taret alalım da taret yok orada. Vuralım 3 tane gitsin.
Nereye attın? Tam tarete mi?
Vur bir tane daha. Tarete. Aynen.
Dikkat et, ölme.
Aman aman. Dur aga, geçme önüme de. Vurayım. Bir tane daha vur, gitti o.
Bir tane daha taret vardır kesin yukarıda, dikkat et.
Değil mi? Dikkatli. Yataklar. Chest. Yarı otomatik silah at geçsin. Yarı otomatik silah at geçsin. Oha, yukarıda da varmış bayağı bir. 5K metal. Rocket launcher kırık at. 4x'ler 4x'ler. 2 AK yarım alma, boşver, yere at gitsin. At AK'leri ya.
Tamam. Bir tane ev bulalım hadi. Sonra şu roket getirip şu surlu eve gireceğiz.
Attığım yere yapıştır.
Dışarısı taret kaynıyor o evin.
Fazla girme aga. Raid block yedim bu arada. Vur seri seri gitsin.
Ben atıyorum.
At. Taret çıkabilir. Dikkat. Atlama aga direkt ama gitmeyelim.
Abi kesin vardır taret, bak söyleyeyim ha.
Gel şöyle. Ya %100 yani.
Hadi bakalım.
Hocam chest. Şu yataklar mataklar. Atsana bir beni yukarı. Varmış merdiven. Hocam bir dakika bak şimdi. Şöyle geçelim. Şu boş, bu boş.
La çıkamadım daha.
Aga boş. Taşınmış galiba. Ya da başka odalarda.
Hacı bence şuraya atalım.
Ama bak yatakta da isim yazıyor. Patlamış galiba. Tekrar mı tamir etmişler, ne yapmışlar?
Vallahi bilemem. Hacı evde hiç roket şeyi yok, hasarı yok. Bak ne yapalım biliyor musun?
O zaman ne diyorsun, bu kapıyı mı alalım?
Aynen hacı gel.
Aa var var bak 500-300 canlara bak.
Ha var mı? Tamam o zaman siktir et.
Hı hı.
Gel. Abi ben şimdi evden roket getireyim, sen burada dur.
Getiremezsin ki.
Niye?
Raid block yedik.
Hayda neyse bekleriz. Videoyu sonlandırayım ben. Ara vereyim. Hacı var ya bak burası item kaynıyordur ha.
Tamamdır. Taret halloldu.
Tamam. Evet arkadaşlar, raid kulemizi dikiyoruz. Bakalım sur tek kat mı ona bakacağız. Evet arkadaşlar. Ya biz mal gibi uğraştık yemin ediyorum ya. Aa taret var ama bak inşallah burayı görmez o.
Dur dur bekle ben deneyeyim. Şöyle gelsek. Dur buradan vuralım direkt atlarız. Hocam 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 hocam. Buradan vuracağız direkt geçeceğiz.
Hacı ama bak burası kare. Söyleyeyim.
Yok hocam şu direkt şu kapıya vuracağız yanlamasına. Yandan vuracağız, anlatabildim mi?
İyi ölmeden geçersek iyi.
Ben atayım istiyorsan.
Tamam sen at, ben atarım zaten.
Okeydir.
Tamam.
Tam kapıya vur. Dur.
Tamam kapı tamam.
Kırıldı. Bir dakika direkt atlama, taret varsa iki taraflı gideriz. Ayar oldu o tarete ha, vuracağım kafasını. O içeride de var, içeride de var.
Hacı o zaman biz bu surları kıracağız. Başka çaremiz yok.
Mecbur. Ya da dıştaki tareti alırsak ama. Bak bak dıştaki tareti alırsak daha avantajlı oluyor. Hop hop hop. Ne yapıyorsun?
Allah Allah.
Şuradaki dıştaki arkadan dolanıp dıştaki tareti almamız lazım bizim.
Hacı arkadan dolanırsak öbür yanda da taret var.
Bayağı geniş alsak.
Hacı taret var, taret var. Biz ne yapalım biliyor musun? Bak bu yandan direkt girelim.
Boşuna yardık o zaman. Come on. Şu bak şuna vur, ikisi de gitsin bak.
Tam ikiliye vur bak, tam ikiliye.
Şu.
Tamamdır.
Roket sıkıntı değil de 3 dakika şimdi raid blok var ya, sıkıntı o.
Evet.
Değil mi?
Gene aynı şekilde ikili vur.
Dur hocam oraya da koymuştur şimdi. Yok ya şuna bak bak. Şöyle vuralım. Şey de gider. Şöyle dörtlü vuralım. Sur da gitsin. Tamam. Dörtlü müydü orası?
Vallahi bilmiyorum hacı. Öyle hesapladım.
Hayda kapı çalıyor.
Dörtlü değilmiş.
Hocam ben 2 dakika kapıya bakıp geliyorum.
Tamam.
Nereye vuruyoruz?
Gene şu ikiliye vur. Alttan. Alttakine vur, alttakine. Canları kaç bunların?
Devam mı etsek öyle? Yıkalım mı orayı? Ne yapalım? Yine dörtlü.
Ha. Bulsanır mı ki hacı?
Buslanmaya gerek yok bence. Aşağıda bence itemleri vuralım mı?
Tamam vur.
Ya da kaport mu deneyelim?
Vur vur.
Hadi o zaman. Son.
Bu niye kırılmadı?
Şöyle atalım.
Tamam neyse. Hacı roket de gitmeyecek. Ben roket alıp geliyorum. Hacı bu ne ya? Eksi 33 yiyorum ben ya.
Ben de öyle ya.
Burası var ya, taret öyle bir kaynıyordur ki.
Kaport. Gel gel. Kaç roketim var?
3.
Tamam çok güzel. Bak. Şöyle. Benim bitti. Sendeyiz. Vur sen o şekilde. Dur lan taret çıkma ihtimali var. Ben kaçayım da. Kaport olursa çok iyi yalnız orası.
Aynen. Fena kar ederiz.
Direkt yukarı çıkarız. Yoksa kaport kırıldı mı?
Yok kırılmamış.
Kırılmamış.
Hacı ben roket alıp geliyorum.
Başlayalım.
Beyler amına koyayım böyle işin ya. Allah Allah. Tam raid atıyoruz. Roketi attık. Oyundan düştük. SV ne oldu bilmiyorum.
Server gitti ya, bu ne biçim?
Restart geldi. Amına kodumun SV'si ya. İnşallah soğuktan ölmeyiz. Bizim tek derdimiz soğuk. Metaller üzerimizdeydi. Eksi 30 yiyorduk yani. İnşallah ölmeyiz.
Server bozuk çıktı ya.
Aynen öyle. Hadi bakalım. İnşallah ölmeyiz.
Yataklarım yok lan, wipe mı geldi?
Wipe mı geldi?
Home da yok aga, her yer silinmiş, her yer.
Anasını sikeyim var ya, ben böyle sevin anasını sikeyim. Ben sana lan amına koyayım, raid atacakken wipe yemek ne demek lan?
Bu nedir oğlum?
Ya görüyorsunuz arkadaşlar, sikerim ben böyle şey ha.
Lan oğlum raid atarken wipe mı gelir?
Ya abi bırak ya, Allah cezanı vermeye ya.
Ya bırak bırak abi bırak.
Ya <laughs> Allah'ım ya. Ya ben videoyu kapatıyorum ya. Ya arkadaşlar ben böyle şeyim var ya.
Kapat bu nedir ya?
Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bunu fail olarak koyacağım.
Server'dan çık aga.
<laughs> Görüşürüz, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.